Öbür tarafı da çek.
Prag'a gelmiş bulunuyoruz.
Charles Köprüsü. Ne şimdi? Aa bak şurası benim okulumdu işte. Şunun üstü şurası. Şu köşe.
Burası mı?
Hı hı.
Evet, Prag'a gelmiş bulunuyoruz. Ee, Pilsen'den ne kadar sürdü? Bir saat, bir saatten biraz fazla, bir saat on beş dakika gibi
Bir metre sonra bir park var dedi de bir bakalım.
gibi bir şeyle ee, zamanda geldik buraya. Bakalım. Şimdi park yeri arıyoruz. Sonra gezmeler başlayacak. Prag, Çek Cumhuriyeti'nin başkenti ve en büyük şehridir. Vltava Nehri üzerinde yer alan şehir bir nokta iki milyon nüfusa sahip. Avrupa'nın en güzel ve en turistik şehirlerinden biri olan Prag, yılda ortalama sekiz milyon ziyaretçi ağırlıyor. Turumuza başlamadan önce tekrar hatırlatalım istedik. Videolarımızı beğendiyseniz abone olup yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Prag'a geldik. Ee, arabamızı park ettik. Yaklaşık bir yarım saat kırk dakika park yeri aradık.
Bayağı hani zor, çok pahalı yerler. Park alanı da az. Ama Palladium diye bir alışveriş merkezi vardı. Onun e, altına park ettik.
Çekimlerine bak anneciğim.
Merkezdeydi. İyi oldu. Bakalım.
Sonra da gezmeye başladık.
Şimdi gezeceğiz.
Anneciğim. Drone'un çekimlerine bak.
Şöyle bir arkayı göstereyim.
Eski meydan, etrafını çevreleyen tarihi yapılar ile şehrin en popüler noktası. Biz de Prag turumuza eski meydandan başlıyoruz. Meydandaki en görkemli yapı on dördüncü yüzyılda inşa edilmiş Tin Kilisesi. Kilise seksen metre yüksekliğindeki kuleleriyle şehrin en önemli simgelerinden birisi. Meydanda bulunan diğer önemli eserler Jan Hus heykeli, San Nikola Kilisesi ve tabii ki meşhur astronomi saati. Prag Orloj olarak da bilinen bu saat bin dört yüz on yılında kullanılmaya başlanmış ve hala çalışıyor. Bu özelliğiyle de hala çalışan dünyadaki en eski saat olma özelliğine sahip. Evet, Prag meydanındayız.
Meşhur Saat Kulesi.
Meşhur saat kulesi. Saat tam dört.
Aa, görüyorum.
Görüyor musun?
Dünyanın her yerinden bu saati görmeye gelen ziyaretçiler kulenin önünde toplanıp her saat başı bu minik gösteriyi izliyor. Bakalım şimdi. Yani
Şöyle meşhur saat kulesi. Herkes bunu bekliyor.
saat başı burası kalabalıklaşıyor.
Evet.
Gezi planımız ilk önce Eskişehir Meydanı ve etrafında dolaşmak, daha sonra da Prag Kalesi'ne doğru hareket etmek. Bu yüzden Charles Köprüsü'ne kadar gidip tekrar şehir merkezine doğru yöneliyoruz. Bu şehir başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir mimariye sahip. Yıllar boyu korunabilmiş bu sokaklarda yürürken kendimizi gerçekten Orta Çağ'da hissediyoruz. Pandemi döneminin etkilerinin de yavaş yavaş azalmaya başladığını gözlemliyoruz. Yaz başı olmasına rağmen sokaklar oldukça hareketli. Rehberliğimizi Prag'ı en iyi bilen Oktay yapıyor. on beş yıl önce Prag'a Erasmus programıyla geldiği için Prag hakkında çokça bilgiye sahip. Tabii bu tur onun için de büyük bir nostalji oluyor. Prag'ın merkezini gezdik. Ee, Saat Kulesi'ni gördük. Dolaştık. Sonra e, bir yemek molası verdik.
Biraz kendimize geldik.
Ee, evet biraz çok sıcak hava, çok çok sıcaktı.
Çok sıcaktı.
Şimdi Allah'tan güneş bulutlara girdi. Birazcık daha serinledi ortalık. Biraz dinlendik. Kaleye doğru e, çıkıyoruz şimdi.
Bakalım ikinci tura başladık.
Kale yolundayız şu anda.
Ee, Charles Bridge'den geçip e, karşıya köprüye devam edeceğiz.
Evet. Rehberimiz Oktay.
Hadi bakalım. Gençken çok dolaştım buralarda.
Turumuzun ikinci aşaması Charles Köprüsü ile başlıyor. Köprü Prag'ın en önemli tarihi yapılarının başında geliyor. Yapımına bin üç yüz elli yıllarında Kral Charles'ın girişimiyle başlanan bu taş köprü Vltava Nehri üzerine kurulu ve şehrin iki yakasını birbirine bağlıyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan köprünün uzunluğu beş yüz on altı metre, genişliği ise on metre. bin yedi yüzlü yıllarda köprü üzerine otuz heykel yapılmış ama belirtelim ki şu anda bulunan heykeller orijinalleri değil replikaları. Köprüden geçip şehrin karşı kıyısına geldiğimizde bizi yine müthiş bir mimariye sahip sokaklar karşılıyor. Biz de sağımızda ve solumuzdaki eserlere bakarak Prag Kalesi'ne doğru ilerliyoruz. Uzun ve yorucu bir merdiven yoldan sonra kaleye varıyoruz. Dünyanın en büyük kalelerinden birisi olan Prag Kalesi, Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en büyük antik kalesidir. Günümüzde Cumhurbaşkanlığı konutu da burada yer almaktadır. Kale içerisinde yer alan bir diğer tarihi yapı Saint Vitus Katedrali. dokuz yüz otuz yılından itibaren kısım kısım inşa edilen bu katedral, gotik mimarisinin önde gelen örneklerinden birisi ve ülkedeki en büyük ve en önemli kilisedir. Birçok Bohemya kralının ve Kutsal Roma İmparatoru'nun mezarını ba-, barındıran katedral, yüz iki metre yüksekliğinde bir kuleye sahip. Prag Kalesi içinde bulunan en önemli tarihi yapılardan birisi de Saint George Bazilikası. Çek Cumhuriyeti'nde ayakta kalan en eski kilise binasıdır. Kale içinde son yıllarda turistlerin uğrak noktalarından bir diğeri ise Altın Yol. Altın Yol, Prag Kalesi'nde bulunan bir sokaktır. Aslen on altıncı yüzyılda ikinci Rudolf'un kale muhafızlarını barındırmak için inşa edilmiş olan bu yapı adını on yedinci yüzyılda burada yaşayan kuyumculardan alır. Bu yolun popülerleşmesinin bir diğer nedeni de Kafka'nın evi olarak bilinen bu yirmi iki numaralı ev. Ancak bu ev Kafka'nın değil kız kardeşinin. Fakat Kafka evi bin dokuz yüz on altı yılında kiraladı ve yaklaşık bir yıl boyunca yazmak için kullandı.
Prag Kalesi turunun sonlarında ise Prag manzarasını görebileceğiniz bir gözlem noktası bulunuyor. Biz de bu noktadan şehri izleyip tekrar şehre doğru harekete geçiyoruz.
Evet, Prag'ı bitirdik. Şimdi akşam oldu.
Akşam oldu.
sekizi geçiyor.
Bir akşam birasını hak ettik.
Evet.
Ee, yarın Karlovy Vary.
Biraz da akşam halini çekeriz belki. Biraz dolaşırız.
Evet.
Ondan sonra da e, Karlovy Vary'e devam. Şimdi en son Charles Köprüsü'nü de göstereyim şu arkamızda. Bir de el sallayalım. <laughs> Gel gel. Çık çık.
Prag, tarihi ve kültürel miraslarının yanı sıra çok hareketli bir gece hayatına sahip. Gecenin ilerleyen saatlerine kadar sokaklar sürekli canlı. Prag çok sayıda gece kulübü, bar ve restorana sahip. Kısacası Prag hem gündüzüyle hem de gecesiyle mutlaka görmeniz gereken bir yer. Prag sokaklarında hayat devam ederken biz de en kısa zamanda tekrar ziyaret etmeyi planlayıp gece kalacak bir yer bulmak için aracımıza doğru ilerliyoruz.